En az 3 katı, pek çok kere 4 katı değerler aşılıyor. Yani İstanbul'da pencereleri açmayın demeye başladılar.
Trafik yoğunluğu, yüksek basınç, şimdi de sis. Tamamı hava kirliliğine sebep oldu. Son günlerde yurdun birçok bölgesinde sis hakim. Özellikle Marmara bölgesinde. İstanbul sise gömüldü. Bu durum sağlık endişelerini de beraberinde getirdi. En çok da kronik hastalığı olanlar, yaşlı ve çocuklar gibi hassas gruplar tehlikede.
Burada hava kirliliği seviyelerine baktığımızda özellikle partikül seviyeleri standartların çok çok üzerinde maalesef.
Habertürk'ten Demet Demirkır'ın haberine göre Türk Toraks Derneği'nden doçent doktor Nilüfer Aykaç 4 ilçe için uyardı. Esenyurt, Kadıköy, Kağıthane ve Mecidiyeköy. Son 24 saatte PM10 açısından Dünya Sağlık Örgütü'nün izin verdiği 24 saatlik eşik değerinin 4 katı. Türkiye ölümcül riskte 4. sırada. Dünya Sağlık Örgütü hava kirliliğini görünmez katil olarak tanımlıyor. Tahminlere göre hava kirliliği her yıl 7 milyon insanın erken ölümüne sebep oluyor. Çevre, Şehircilik ve İklim Bakanlığı'nın hava kirliliği istasyonlarına bakıldığında da son bir haftada adalar dışında tüm istasyonlarda önemli artış görüldü.
Hava kirliliği maalesef şu dönemde çok artmış durumda. Özellikle bizim solunum yolu hastalığı olan astım, KOAH veya kronik hava yolu hastalıkları olan hastalarımız solunum güçlüğü çekmekteler. Yine aynı şekilde kalp rahatsızlığı bulunanlar da özellikle bu durumdan çok rahatsızlar.
Uluslararası Hava Kirliliği Önleme ve Çevre Koruma Birliği Başkanı Profesör Selahattin İncecik de rüzgar ve yağış olmadığı için kirleticilerin yok olmadığını belirtti. Yetkililer bu dönemde spor yapılmaması, hatta camların bile açılmaması gerektiğini ifade ediyor. Türk Toraks Derneği Başkan Yardımcısı Profesör Hasan Bayram, soğuk havalarla birlikte yanan kalorifer ve sobaların da hava kirliliğini artırdığını ifade ediyor. Bu durumdan en çok İstanbul'da başta Esenyurt, Kağıthane ve Göztepe olmak üzere birçok semtteki kronik hastaların yaşlılar ve çocukları etkilediğini ifade ediyor.
Yaşlılarımızın ve çocuklarımızın bu dönemde sokağa çıkmaması gerektiğini savunuyoruz. Çünkü solunum zorluğu çekecekler.
Hasan Bayram da bu durumdan korunmak için hassas grupların iç ortamlarda kalmalarının uygun olduğunu, gerektiğinde tedavilerin yeniden düzenlenmesi gerektiğini ve kaloriferlerin yoğun olarak kullanıldığı saatlerde pencerelerin kapatılması gerektiğini söyledi.